Hoş geldiniz sevgili boğa burçları. Hemen Haziran ayında sizleri neler bekleyecekmiş bakalım. Haziran yorumlarınızla başlayacağım hemen. Evet. İmparatoriçe, Kupa sekizlisi, Kılıçası, Şeytan, Joker kartı, kupa dörtlüsü, tılsım onlusu, tılsım ikilisi, kupa üçlüsü, kupa ikilisi. Hmm, çok güzel. Güzel güzel. <laughs> Şimdi bir ilk haftaki şu şeytanın enerjisini sevemedim. Ben şeytan kartını sevmiyorum. Şimdi öncelikle sevgili boğadaşlarım. Ee, ilk hafta ruhsal bazı sağlık sorunlarına dikkat edin. Olumsuz insanların negatif enerjilerine. Bu sadece bir hani nazar bile olabilir. Kötü bir insanın bakışı hani sizi rahatsız edebilir ya da bir insandan duyacağınız bir negatif yorum sizi rahatsız edebilir. Hani ilk hafta olumsuz etkilere, böyle şeytani insanlara <laughs> karşı, onların getireceği olumsuzluklara karşı dikkat edin. Çünkü neden biliyor musunuz? Enerjiniz çok yüksek sevgili boğalar. Yani siz artık imparatoriçe olmuşsunuz veya imparator olmuşsunuz. Hani kendi hayatınızın ipi kendi elinizde, bunu hissediyorsunuz ve bu güçle hani başkalarının dikkatini çok çektiğiniz için sanki böyle çok da kıskanılıyorsunuz etraf tarafından. Ve insanların olumsuz etkilerini ya da olumsuz yorumlarını alıyor olabilirsiniz. Bu sizi sıkmasın. Aksine sevindirsin. Ee, onun haricinde ay genelinde bir sorun yok. Ee, sağlık anlamında ilk hafta belki bazı hani ufak sağlık sorunları olabilir ama bunu ayın ikinci haftasına kadar atlatacağını gö-, atlatacağınızı görüyorum. Hatta üçüncü, dördüncü hafta çok afiyette, sağlıklı, mutlu hissedebilirsiniz kendinizi. Kariyer hayatı ve iş hayatı anlamında şimdi, e, çok yükselmiş olabilirsiniz. Hatta ben artık her şeye doydum, taştım, e, çok iyi durumdayım diyor olabilirsiniz. Yani burada illa çalışıyor olmanız da gerek değil. Belki annelik, ev hanımlığı gibi bir mesleğiniz bile olabilir. Çünkü İmparatoriçe kartı bunu da verir. E, hani bu da sizin için bir kariyerse hani bunu bile top noktaya getirmiş olabilirsiniz. Ya da şu an kariyerinizde çok parlak günler Haziran'ın başından itibaren sizi bekliyor olabilir. E, yeni iş bekleyenlere yeni iş ve kariyer fırsatları geliyor. Bununla beraber eski işlerinden ayrılmaları durumu söz konusu olacak. Bununla ilgili ilk hafta bir yüzleşme yaşanacak eski iş yerleriyle.
Sanki böyle, e, bu ay için size tavsiyem doğayla alakalı, toprakla alakalı işler size çok iyi gelecek. E, bununla alakalı bir şeyler yapabilirsiniz. Yeni iş arıyorsanız mesela. Zaten burcumuzun da özelliği bizim doğayla alakalı, toprakla alakalı işler çok çok iyi gelebilir. Burada daha çok hani, e, ev hayatınıza odaklanacağınızı görüyorum. İlk hafta yani iyi bir anne olmak, iyi bir baba olmak, iyi bir evlat olmak gibi, e, durumlara odaklanacaksınız. Çünkü kariyer anlamında bir sıkıntınız yok. Yani kariyer anlamında her şey rahat, her şey olurunda, her şey yolunda görünüyor. Hatta, e, dediğim gibi beğenmediğiniz bir işiniz varsa bundan da ayrılmak ve yepyeni bir, daha iyi bir işe, daha iyi bir vasıfla kabul edilme durumu söz konusu olacak ama artık geçmişte bağınızı kesmeniz gerektiğini fark ediyorsunuz. Bu kariyer anlamında da böyle. Sizi olumsuz etkileyen geçmişte iş tecrübeleriniz olabilir. Onlarla ilgili karmik bağlarınız olabilir. Burada tamamen bu bağları kopardığınızı görüyorum. Ki bu çok iyi gelecek size. Artık diyor ilahi adalet, yani evren size istediğinizi sunacak. Çünkü geçmişle bağınızı kesiyorsunuz Haziran'ın ilk haftası. Geçmiş iş yeriniz olabilir, geçmiş işinizden getirdiğiniz sorunlarınız, problemleriniz, karmik bağlarınız olabilir. Bunu yaptığınız için engellenemeyecek şekilde ilerlemeniz başlayacak. Çünkü geçmişte önünüzü etkileyen bir negatif enerjinin altında da kalmış olabilirsiniz. Yani, eee, başka insanların olumsuz etkileri veya üzerinize yapılmış negatif bir enerji ya da, eee, direkt sizin, eee, hani belki de maddi hırslarınız çok fazlaydı ve bu yüzden böyle bazı bağımlılıklarınız vardı. Çok çalışıyordunuz, işkoliktiniz ama yeteri kadar kazanamıyordunuz. Hani artık bu konuyla alakalı engeller ortadan kalkıyor. Elinizi ayağınızı bağlayan durumlarla alakalı kariyer anlamında önünüz açılmaya başlayacak. Fakat ilk hafta hala da bu tam anlamıyla açılmayabilir buradaki şeytan etkisinden ötürü. Hatta böyle kariyer anlamında ilk haftanın sonunda şok bir dönem yaşayabilirsiniz. Tam iyiye giderken ne oldu şimdi, neden böyle bir anda düşüş yaşandı diye. Burada moralinizi yüksek tutmanız gerekiyor. Çünkü sanki bir karma çözülüyor. Yani iş hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili bir karma bile çözülüyor olabilir. Ya da dışarıdan gelen etkenler, sizin kariyerinizi bozan etkenler sizi çok etkiliyor olabilir. Burada bunun farkına varıp, e, kendinize bir çeki düzen vermelisiniz. Dışarıyı çok fazla dinlemeyin, çok fazla bağımlı olmayın diyor. Burada ikinci haftaya aslında yepyeni bir girişimle başlıyorsunuz. Hatta, E, çok fazla, e, şöyle söyleyebilirim. Eğer işiniz yoksa bir anda böyle bilmediğiniz bir işe adım atabilirsiniz. İş yerinize karşı da burada açık olmanız gerekiyor. Çekinmeyin, isteklerinizi belirtin. Hatta içgüdülerinize kulak verin. Ne iş yapmak istiyorsunuz ya da aynı iş yerinde devam mı etmek istiyorsunuz? Bu sizin için hani, e, şöyle bir tavsiye veriyor bu kart. Neşeli, eğlenceli ve dertsiz olacağın bir işi seçmelisin kendin için. İdeallerine ulaşma çaban olsun. Yani seveceğin bir işi seç. Ve sanki hani, e, doğru kullanırsanız size çok başarı getirecek bir şansa adım atacaksınız. İkinci haftanın başı kariyeriniz anlamında önemli bir karar aşamasına geliyorsunuz. Çünkü size çok fazla yerden teklif gelecek ikinci hafta. Sanki böyle siz hiç ummuyorsunuz ama hani ben her şeye doydum, bana artık gerek yok da diyor olabilirsiniz. Fakat burada birden çok iş teklifi görüyorum. Yani belki de üç dört farklı iş teklifi ve bu yüzden hatta eski işinize olan ilginizi kayıp bile edebilirsiniz. Yani biraz <laughs> arsızlığa dönüşebilir. Bu gelen teklifler, biraz kafanız karışabilir. Ya hangisini seçeyim, hangisini seçeyim? Ama birini seçeceksiniz ve bu seçtiğiniz sanki sizi maddi anlamda çok da tatmin edecek. Hatta sizin böyle aileniz için güzel şeyler yapmanız açısından sizi çok, e, şöyle söyleyeyim, motive edecek bir, e, iş olacak. Yani çok iyi bir para kazanacaksınız. Büyük bir zenginlik sizi bekliyor ve hatta bunu bir yatırıma çevirmek isteyebilirsiniz. Ev almak mesela aileniz için, toprak almak, arsa almak ya da ileride çocuklarınız için mirasa dönüştürebileceğiniz derecede akümülasyon, yani para toparlamak. Bunlar bile gerçekleşebilir. Bu varlıklı halin vereceği güven duygusu sizi çok mutlu edecek ve sonunda dengeye oturtamadığınız pek çok şeyi, e, hatta belki bazı boğalar iki işte birden çalışıyor olabilirler. Üçüncü hafta artık bunların hepsini bir dengeye oturtma durumu söz konusu olacak. Yani bir türlü böyle kararsız kaldığınız durumlar varsa kariyerinizle ilgili, o işimi yapsam bu işimi, hangisine ağırlık vereyim, ona mı buna mı, ya da işte iş mi değiştirsem dediğiniz, ya da iki işte aynı anda çalışıyorsunuz belki ama bir türlü hani dengeye oturamıyordu belki. Bunların hepsinin üçüncü haftanın başında dengelenmesi söz konusu. Ee, üçüncü hafta size, e, para ve girişimlerle alakalı seyahatler, e, görünüyor. Onu da söyleyeyim. Hani bir yere gitmeniz gerekebilir. İşinizle alakalı bir, e, durumla alakalı bir yere gidişiniz görünüyor. E, ve sanki hani Yeni girişimlere başlamak yerine eski işlerde sabit çalışıyor olmak sizi daha mutlu edecek üçüncü hafta. Ama bütün bu değişikliklere rağmen hayatınızdaki, kariyerinizdeki bir dengeyi oturtturacaksınız üçüncü hafta ve bir kutlamanız görünüyor. Sanki böyle bu büyük başarınızı hatta böyle arkadaşlarla bir araya gelip dostlarla ya da bir toplantıya gidiyorsunuz, belki bir ziyarete, iş, e, toplantısına ya da iş yemeğine gidiyorsunuz. Bir kutlama yapacaksınız. Çok güzel bir ziyafet sizi bekliyor. E, iş yerinden haber bekliyorsanız mutlu haberler, mutlu sonuçlar gelebilir. Bunu hatta arkadaşlarınızla bile kutlamak isteyebilirsiniz. Çünkü belki de çok uzun zamandır beklediğiniz bir ortaklık ya da bir iş anlaşmasının imzalanması ya da olumlu sonuçlanan bir iş olacak haftanın, e, çok pardon, ayın dördüncü haftasında diyor. Ee, burada gerçekten de hani uzun zamandır anlaşamadığınız bir ortağınız varsa onunla da anlaşabilirsiniz dördüncü hafta. Ya da uzun zamandır bitiremediğiniz bir plan projenin sonuna gelinmesi ya da, e, tartışmalı bir iş ortamınız varsa burada huzurun sağlanması durumu söz konusu olacak. Aynı zamanda çok güzel iş anlaşmalarının kapıları açılıyor olacak sizin için. Hatta iş ortaklıkları bence burada yani. Peki aşk hayatında neler var? Şimdi aşk hayatında şunu görüyorum. Kendinizi öyle bir özgüvene, özdeğere getirmişsiniz ki sevgili boğalar. Pek çoğunuz hatta anne olabilirsiniz. Ben değilim. <laughs> Ee, ama çocuk sahibi olmak istiyor olabilirsiniz bekarsanız da artık. Hani çünkü zamanının geldiğini düşünüyor olabilirsiniz. Size çok değer verecek, çok kıymet verecek birisini istiyorsunuz artık hayatınızda. Çünkü kendi değerinizin farkına varmışsınız. Burada size değer vermeyen insanlardan Haziran'ın ilk haftası uzaklaşmaya başlayacağınızı görüyorum. Çünkü aşkta çok mutsuz olmuşsunuz. Aşkta, ilişkilerde hiç aradığınızı bulamamışsınız. Bu sizi hep kendi genel, e, duygusal hayatınızda değil, belki de kariyerinizde bile etkilemiş. Yani her şeye engel olmuş. Ama artık bu durumdan özgürleşmeniz ve geçmişte bağınızı koparmanız durumu söz konusu olacak. Hatta bir karmanız varsa ya da üzerinize yapılmış negatif bir enerji etki varsa bu durumun da artık diyor ki ilahi adalet, yani seni bu karmadan temizliyoruz ya da sen kendi kendini kurtardın artık. Bu işin içinden çıkıyorsun, sıyrılıyorsun. Pek çok boğa burcu için, e, bu ay özellikle de üzerinizde negatif enerji kuran insanlardan uzaklaşacaksınız. Haziran'ın ilk haftası hala bu insanların etkileri üzerinizde olacak. Özellikle toksik ilişkiniz varsa, e, boşanamadığınız bir partneriniz varsa bunlarla bağınızı kesmek, hatta bu davanın sizin lehinize sonuçlanması durumu ama bu insanın hala daha hayatınızda bir şekilde etki etmeye çalışması durumu da söz konusu olabilir. Bu insandan etkilenmemeye çalışın çünkü Haziran'ın Daha hala belki de ilk haftası veya on beşine kadar, onu on beşi arasındaki sürece kadar bu insan sizin önünüzü kesmeye çalışacak. Aranızda çok güçlü duygular olan bir insan var. Bu kişi Oğlak Burcu olabilir veya su gruplarından olabilir. Balık, akrep, yengeç veya terazi olabilir. Ee, böyle bir insan var, yani çok güçlü duygular var aranızda ama artık bu bağlantı hani biraz, nasıl söyleyeyim, bu ikiz alev bağlantısı gibi bir bağ da olabilir aranızda ama o kadar arada kötü enerji akışı olmuş ki belki de hani şeytana dönmüş aradaki enerji. Ve bunun artık temizlenme sürecine gelinmiş ve bu bağlantı temizlenecek. Merak etmeyin, ikinci haftadan itibaren sıfırlanıyorsunuz. Büyük bir şans sizi bekliyor. Yeni başlangıçlar sizi bekliyor. Sadece bu insanla alakalı değil bakın. Bu insanı belki de uzun süredir istiyordunuz. Ee, bu insan geliyor. Yani bu insandan size haber geliyor ikinci hafta. Ama onun haricinde size talip olan sanki üç kişi daha var. Ee, bir, iki, üç. Bazılarınız için sayı değişebilir. Bazılarınız için bir kişi daha olabilir, iki kişi daha olabilir. Ama çoğunuz için sanki sizin elinizde bir insan var, aklınızda bir insan var. Onun haricinde de iki üç kişi daha var size gelen. Ve hepsi size bir şeyler sunuyorlar. Bak gel görüşelim. Size burada meleklerin tavsiyesi diyor ki açık olun, dürüst olun, ilişkide ne istediğinizi en baştan belirtin. Bütün bu gelen kişilere isterseniz belirtin ne istediğinizi. Burada özellikle de sizin aile kurmak yönünden mutlu aile kurmak istiyorum gibi bir tavrınız olacak karşı tarafa. Bunu görüyorum. Ve sanki sizin için hangi kişi daha, e, <laughs> daha bu yönden sabit ve, e, sağlam geliyorsa sanki onu seçiyorsunuz. Çünkü bu geçmişteki düşündüğünüz insanı birazcık deli gibi buluyorsunuz. Yani hayatının daha başında, daha çok acemi, daha sizin için yeterince olgunlaşmamış ya da bu aranızdaki bağlantıyı evliliğe götüremiyor belki. Ve bu yüzden hani onun haricinde gelen tekliflere de sanki sıcak bakacaksınız sevgili boğalar. Ve burada özellikle de, e, ikinci haftanızın konusu ben aile kurmak istiyorum ya da evliyseniz ben ailemi sağlam bir şekilde sürdürmek istiyorum. Ee, ama çok da teklif geliyor <laughs> diyebilirsiniz mesela evliyseniz. Bekarsanız da ben aile kurmak istiyorum artık. Ben evlenmek istiyorum ve önüme çıkan teklifleri değerlendireceğim diyorsunuz ikinci hafta.
Hatta üçüncü hafta iki kişinin ciddi ciddi arasında kalacağınızı görüyorum. Ben iki kişiyle birden mesajlaşabilirsiniz. Çok yoğun aranızda yazılı mesajlaşmalar olabilir. Hatta arkadaşlarınızı sürekli ziyaret edip akıl soracaksınız. Hatta kutlamalar yapabilirsiniz. Çok uzun zamandır beklediğiniz bir insandan haber geldiği için belki de işte arkadaşlarınızla bir şeyler içmek isteyeceksiniz. Bir davet, bir yemek olacak. Ee, bir kutlamanız var. Ee, Haziran'ın üçüncü haftası gerçekten sizin için çok güzel geçecek. İki kişiyi aynı anda elde tuttuğunuzu görüyorum. İki sabit enerji, iki kişi, iki fırsat, iki teklif, ikisi de ciddi bu arada. Ve üçüncü hafta ve ikinci hafta sanki ciddi ciddi düşünüyorsunuz. Hani ne olsun, hangisi olsun, hangi birini seçeyim, hangi birini seçeyim. Dördüncü hafta diyor ki ruh eşini seçeceksin. Yani sanki burada özellikle de ikiz alev çift ruh bağlantısı olan, e, arkadaşlarım beni dinliyorsanız sanki o kişiyi, beklediğiniz kişiyi değil de hep o bağlantınız olan kişiyi değil de size çok daha iyi gelecek ruh eşi, yeni bir teklif olanı seçiyorsunuz. Tertemiz bir bağlantı olanı seçiyorsunuz. Ee, ve burada gerçekten öyle bir eşit, dengelenmiş bir insan geliyor ki size. Öyle bir enerji geliyor ki bu insanla geleceğiniz çok açık, geleceğiniz çok parlak. Ama yepyenisiniz. Bakın burada daha yeni tanıyorsunuz birbirinizi. Yeni tanışmaya başlayacaksınız. Devamını da inşallah gelecek aylarda anlatmaya devam edeceğim sevgili boğadaşlarım. Evet, neden diyor bir ikinci seçenek olmaya ya da durak olmayı tolere ediyorsun? Seni ne zaman arasa her zaman hazır oluyorsun. Onun hep beklentilerini umutsuzca karşılamaya çalışıyorsun. Ee, bu oyunda ancak kaybedersin. Ee, senin aklındaki kişi diğer kadını ya da diğer erkeği terk etmez bu şekilde, terk etmeyecek diyor. Ee, lütfen kendine acımayı bırak. Tekrar onurunu, gururunu eline al. Senin bu durumundan, bu huysuzluğundan çevren bile sıkıntı çekmeye başladı diyor. Evet, burada aklınızdaki kişiden mesaj: eğer bir şey yapmak istiyorsan bu ne olurdu? Bunun cevabı kalbinde yatıyor, aklında değil. Çünkü kalbimiz bizim ruhumuza açılan kapıdır diyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.